Ben Ahmet'i arıyorum.
Nereye koyalım bunu?
Aşırı hız ve dikkatsizlik yine kaza getirdi. Karamürsel'de adeta can pazarı yaşandı. Kaza E yüz otuz karayolunun Karamürsel geçişinde meydana geldi. Fevzi Mevlüt Özdemir'in kullandığı kamyonet bir anda kontrolden çıktı. Önce bariyerlere çarptı, hızını alamayınca ters dönerek şarampole yuvarlandı. Aracın içerisinde üç kişi vardı. Fatih Mevlüt Özdemir, Erdinç Koşar ve Recep Özdemir sıkıştıkları yerden güçlükle çıkarıldı. Hastaneye kaldırılan yaralılardan birinin durumu ağır.